Merhaba sevgili çocuklar. Ufka Yolculuk İlkokul kategorisi kitabımız Nereden Geliyor Bu Sesler? Bu kitabımızdan 34. ve 46. sayfalar arasından size hazırladığım soruları birlikte çözelim. Birinci sorumuz, Emre'nin midesi ondan neler istemektedir? A. Şeker, çikolata ve cips. B. Vitamin, mineral, yağ ve omega 3. C. Pizza ve kola. Midesi Emre'den sağlıklı besinler istemektedir. Bu da B şıkkında verilmiştir. Vitamin, mineral, yağ ve omega 3 olacak. Cevabımız B şıkkı. İkinci soru. Vitaminler kaç gruba ayrılır? A2, B3, C4. Vitaminler iki gruba ayrılıyor. Cevabımız A şıkkı olacak. Üçüncü soru. Vitaminler nokta nokta ve nokta nokta olarak gruplara ayrılırlar. Yukarıdaki cümlede boşlukları aşağıdakilerden hangileri gelmelidir? A. Suda çözünenler, suda çözünemeyenler. B. Yağda çözünenler, sıcakta çözünenler. C. Suda çözünenler, yağda çözünenler. Vitaminler suda çözünenler ve yağda çözünenler olarak gruplara ayrılır. Yani cevabımız C şıkkı olacak. Dördüncü soru. Suda çözünen vitaminler hangi grup vitaminlerdir? A. A ve C grubu. B. B ve C grubu. C. E ve K grubu. Evet, suda çözünen vitaminler B ve C grubu vitaminlerdir. Cevabımız B şıkkı olacak. Beşinci sorumuz. C vitamini almak isteyen bir kişi hangi gruptaki besinleri tüketmelidir? A. Süt, yumurta, balık. B. Tereyağı, karaciğer, fındık. C. Turunçgiller, domates, yeşil yapraklı sebzeler. C vitamini almak isteyen bir kişi turunçgiller, domates, yeşil yapraklı sebzeleri daha fazla tüketmelidir. Cevabımız C şıkkı. Altıncı soru. Yağda çözünen vitaminler hangi grup vitaminlerdir? A, A, D, E ve K grubu. B, B ve C grubu. C, A, B ve C grubu. Yağda çözünen vitaminler A, D, E ve K grubu vitaminlerdir. Cevabımız A olacak. Yedinci soru. Lahana, karnabahar, ıspanak, yumurta sarısı ve karaciğerde hangi vitamin bulunmaktadır? A. C vitamini, B. K vitamini, C. E vitamini. Evet, yukarıda sayılan yiyeceklerde K vitamini bulunmaktadır. Cevabımız B şıkkı olacak.
8. soru. Aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Yanlış olan bilgiyi bulalım. A. Emre'nin sinirleri ve kasları ondan kalsiyum ve magnezyum istemektedir. Bu doğru. B. Emre'nin al yuvarları ondan demir istemektedir. Bu da doğru. Emre'nin kalbi ondan iyot istemektedir. Bu yanlış. Cevabımız C olacak. 9. soru. Bir buluşun kime ait olduğunu gösteren resmi belgeye ne ad verilmektedir? A. İcat, B. Patent, C. Keşif. Bir buluşun kime ait olduğunu gösteren belgeye patent deniyor. Cevabımız B olacak. 10. soruya geldik. Emre'nin midesi ve karaciğeri onun ne yemesini istememektedir. Sorunun kökenini çok iyi okuyalım. İstememektedir. A. Pizza, B. Yumurta, C. Ispanak. Emre'nin midesi ondan sağlıksız besinleri yemesini istemiyordu. Kitabımızda da anlatılıyor. Ve buradaki şıklardan da pizza yemesini istemiyor. Cevabımız A şıkkı olacak. 11. soru. Ayaküstü hızlı ve hazır beslenmeye ne ad verilmektedir? A. Hazır gıda, B. Good food, C. Fast food. Evet, ayaküstü hızlı hazır beslenmeyi belki de duymuşsunuzdur. Fast food deniyor. Cevabımız C olacak. 12. soru. Aşağıdaki yiyeceklerden hangisi fast food değildir? A. Hamburger, B. Bal, C. Dürüm. Hamburger, dürüm, tost gibi yiyecekler fast food grubundadır. Bal fast food değildir. Cevabımız B olacak. 13. soru. Fast food yiyecekler ile ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? A. Sağlıklı beslenme tarzıdır. B. Çok yüksek miktarda yağ, tuz, şeker ve katkı maddeleri içerir. C. Vitamin ve mineraller yok denecek kadar azdır. Yanlış olan seçenek A şıkkı olacak. Sağlıklı beslenme tarzıdır. Bu yanlış. Bu sağlıksız beslenme tarzıdır aslında. Ve bu bölümün 14. ve son sorusu. Tüketilen gıdalardaki maddeleri en küçük parçalarına kadar ayırıp emmeye çalışan organımız hangisidir? A. Kalp, B. Akciğer, C. İnce bağırsak. İnce bağırsaklar en küçük maddeleri ayırıp onları emmeye çalışır. Cevabımız C olacak. Burada da sorularla ilgili cevap anahtarımız var. Evet, bundan sonraki videolarımı takip etmek için kanalıma abone olursanız videolarımdan hemen haberdar olup yeni videoları hemen birlikte çözebiliriz. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.